Küçük cambaz tanıtım üzerine. Bu ne canavarı?
Arkadaşlar bu dinozor. Ne zaman olduğunu bilmiyorum ama çok yırtık mırtık.
Kafanı katele yiyecek mi seni? Kafan giriyor mu?
Aynen girer.
<laughs> Başka?
Su aygırı.
Bu.
Aynen.
Üstüne bin hele bakın, binebilecek mi? <laughs> Memoli'nin adamı.
Ben de duruyorum.
Allah Allah. Sağlam mı?
Alo. Alo diyorum, alo.
Bunun adını unuttum.
Zürafa.
Zürafa.
Alo diyorum, alo. Konuşsana, alo.
Burası daha yapak.
Görmüyordun hani. Sen hani var.
Arkadaşlar bu da güzel.
Başka neler var? Orada canlı zürafaların yanına gidelim.
Yok artık mı lan bu? Eski yılların dinozoru.
Gel canlıları tanıt. Biz geliyoruz, siz gidin.
Bunlar da arkadaşlar küçük dinozorlar.
Vallahi mükemmel bir şey, canlı şekildeler. Bakın saldırıyor, bak bırakmıyor ellesin.
Arkadaşlar bu da
Sanki canlı gibi ya arkadaşlar. Orada da var.
O da onun yavrusu herhalde.
Aşağıda büyüğü baksanıza. Yemin ediyorum sanki canlı ya. O ufaklarını da tanıt Mahmut. Orada ufakları da var. Herkesin gelmesini tavsiye eder misin bu canavar yerine?
Aynen. Evet arkadaşlar geliyoruz. Geliyoruz.
Bunların markası. Yanlarına git.
Yasaktır.
Yasak diyorlar arkadaşlar.
İçeriye girilmez ve tehlikeli yasaktır.
Elle onları. Bakın arkadaşlar, yemin ediyorum sanki canlı ya. Memoli, senin takipçilerine özel Memoli. Bakın canlı gibi ya. Ya Rabbim. Gel geç bu tarafa, gel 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 gel, o büyüğünü tanıt. Ay ay ay. Adam yerler ya bunlar. Bak sana saldırıyor, yürü. Sana saldırıyorlar. Hayırdır? Seni sevdiler mi?
Gel hadi gel gel. Gel şimdi Canlı verse beni paramparça.
<laughs> Seni parçalarlar mıydı?
Aynen.
Allah Allah.
Arkadaşlar sabahtan beri bekliyorum. İki tane taklacı var. Yakalayamıyorum. Ha ikisi de orada.
Yakalayamıyorum, onların peşindesin.
Aynen. Ama yakalayacağım.
Allah. Yürü yürü yürü, seni çekeceğim. Arkadaşlar küçük cambazı istiyordunuz, alın size. Küçük cambaz size dinozorları minozorları tanıtıyorlar. Arkadaşlar bildirimlerinizi açın. Kesinlikle yoruma üşenmeden yoruma, beğeniye, bildirimleri açın ki küçük cambaz sizlerle. Bakın bakın güvercinlere bakın. Şu suyun güzelliklerine bakın arkadaşlar. Burada bile güvercin yakalamaya çalışıyor arkadaşlar. Yürü eve gideceğiz. Bakın bakın bakın. Allah Allah. Ne demişsin? Takipçilere ne demek istersin?
Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Sizin için buralara kadar geldik. İnşallah yarın da deniz videosu da çekeceğiz.
Arkadaşlar kesinlikle bildirimlerinizi açın. Takipte kalın. Küçük Cambaz sizinle her zaman. Seviyorum sizleri. Yoruma çökün birazcık.